Tuna Yollarda stat'tan yola çıktı. Tarihiyle, lezzetiyle hepimizin aslında özlediği bir yere gideceğiz. Sınıra doğru uzanacağız. Edirne'ye gideceğiz. Edirne'nin en muhteşem lezzetlerini, özlediğimiz lezzetlerini tadacağız. Hem de o tarihi dokusunu bir kez daha hatırlayıp sizi oralara davet edeceğiz. Tuna Yollarda gezisi yolculuğuyla beraber başlıyor.
Ah tren, kara tren, ah tren, kara tren, odur yari götüren, odur yari götüren.
Edirne il sınırına geldik. Gördüğünüz gibi her yerde olduğu gibi tabela var ama burası daha ufak, daha samimi olduğunu söyleyebiliriz. yüz kırk sekiz bin beş yüz nüfus, kırk bir rakım diyor. Edirne'de gerçekten de her yerde aslında yeşili, doğayı ve tarlaları göreceğiz. Edirne insanıyla sohbet edeceğiz ve Edirne'nin muhteşem tarihinden de bahsetmeden geri dönmeyeceğiz. Edirne gezimize başlıyoruz.
Seversen mektup yolla, seversen mektup yolla. Kumralım güzelim aman yandım vallahi.
Balon lazım mı? Hakikaten uçuyor. Bebelere balon. Bebe yok. Bebelere balon. Bebelere balon. Balon. Mekan sahibinden şimdi bilgi geldi. En hızlı tabağı bitiren ödülü verilecekmiş. Sana bir pile-, plaket hazırlamışlar.
Seve seve alırım.
Alırsın. Maydanoz var yine abi ağzının kenarında. Hani bazı şeyleri yapmak için bahane ararız ya. Bahaneyle hemen o işe koşarız. İşte bizim de ciğer yemek için bahanemiz hazırdı. Yol yorgunluğu. Kısa süren Edirne yolculuğunun ardından doğru ciğerciye gittik. Bu lezzet için Ali abi en baştaydı. Yine nefes almıyorsun.
Lezzetli, güzel. Her zaman gelemiyoruz Edirne'ye, ciğer yemeye.
Farkı nedir? Sağ ol abi. Gördüğünüz gibi Ali Kuvali yine tüm bilinçli cevaplarıyla yemeğe devam ediyor. Bizler de bu lezzeti sizlere tanıttık. İnşallah geldiğinizde mutlaka buraya uğrarsınız ki bu lezzetten mahrum kalmayasınız. Gerçekten de ciğer dendiğinde Edirne'deki bu özel ciğer bambaşka. Doğru mu?
Evet, çok lezzetli.
Yar benim ellerime.
Tabakta çok az kaldı. E, mekan sahibinden şimdi bilgi geldi. En hızlı tabağı bitiren ödülü verilecekmiş. Sana bir pile- plaket hazırlamışlar.
Seve seve alırım.
Alırsın. Maydanoz var yine abi ağzının kenarında.
Yaylı gelir taşlıktan, dingil çıktı başlıktan. Şu
Gördüğünüz gibi leziz ciğerler hazırlanıyor. Aralıksız devam ediyor. Kuyruk da devam ediyor. Kaça kadar kuyruk devam ediyor sizden öğrenin.
Efendim dokuzu çeyrek geçe servisimizi kapatıyoruz. Sabah on buçuk, akşam dokuz on beş.
Hep böyle kuyruk var.
Servis hep bu şekilde devam ediyor.
Yani kaç dakikada hazırlanıyor? Pişme süreci ne kadar?
Pişme süreci normalde bir dakikanın altında.
Bir dakikada pişiyor ama tabii hazırlığı uzundur.
Evet.
Bunlara böyle minik minik.
Normal işte ustalık isteyen bir şey bu da. Bir günde olacak bir şey değil. Zamanla bunlar. Bunlar bizim şu an on üç on dört senelik ustalarımız.
Süper. Ustalar efendim lezzeti iz- izleyicilerimize de sunmuş oldu. Formalar da burada. Formalı Galatasaraylı kardeşlerimiz de geldi. Hemen kısa süre daha seni tutacağım. Kardeşim Edirne'de nasıl Galatasaray sevgisi?
Çok yüksek.
E, ciğeri bol bol yiyor musun?
Yok, yiyorum.
Burada ciğer yenmez mi diyorsun?
Evet.
Forma da çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Maçlarda da görmek istiyoruz seni.
Peki, teşekkür ederim.
Afiyetler olsun sana. Tekrar görüşeceğiz. Efendim Tuna Yollar'da devam ediyoruz.
Olan pek güzel ama anası olmamalı. Mendili eline, mendil verdim geline. Karadına yollamış yar benim ellerime. Mendili eline, mendil verdim geline. Karadına yollamış yar benim ellerime.
Efendim e, Tahmis Meydanı'nda balonlar meşhur, her yerde balon var. Ben de balonculuğu deneyeyim dedim. Bakalım becerebilecek miyim balon satmayı, göreceğiz. Yani satamasam bile en azından çığırtkanlığını yapabilecek miyim? Balonculuğun bir, bir de çığırtkanlığı var, hep beraber göreceğiz. Uçan balon! Balon! İyi mi? Böyle iyi mi? Baloncu! Balon lazım mı? Hakikaten uçuyor. Yakışıklı. Balon lazım mı? Ben senin yaşında oynuyordum. Sana? Yok. Ne desem? Ne desem gelir. Bebelere balon. Bebe yok. Bebelere balon. Yaşlılara. Yaşlılara balon, bir de bunu deneyelim. Alacağız parayı. Bunun başka yolu yok. Baloncu.
Lazım mıydı? Sağ olun. Bebelere balon! Balon! Olmuyor. Efendim herkes kendi işini yapsın. Ben işin ustasına doğru gideyim. Satamayacağım galiba. Kimse benden almıyor.
Şimdi çocuk yok. Çocuk olmadığı için satamaz. Çocuk olması gerekiyor.
Saatim mi yanlış?
Evet, saatin yanlış.
Senden de duyalım o çırtkanlığı.
Uçan balon, bebelere balon.
Ben daha iyi bağırıyorum ya. Ben de fena değilim.
Tamam, tamam. Sen ne güzel bağırıyorsun.
Hanımefendi balon lazım mıydı? Yok. Balondu ama. Sağ olun. Kimse benimle ilgilenmedi efendim. Edirne gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Mendili eline, mendil verdim geline. Karakına yollamış yar benim ellerime.
Yolculuktu, ciğer tavaydı, balon satmayı denemekti derken tarihi unuttuk sanmayın. Eski camiyle devam ediyoruz Edirne'de gezimize. bin dört yüz iki yılında yapımı başlanmış olan bu özel cami diğer camilerden farklı olarak günümüze aktarılan en önemli eserlerden biri. İlk orijinal eser olarak bin dört yüz on dört yılında tamamlanan caminin mimarisi Hacı Alaaddin tarafından yapılmış. Eski camiindeyiz. bin dört yüz üç yılında yapımına başlanan cami bin dört yüz on dört yılında tamamlanmış. E, gördüğünüz gibi dokuz kubbeli, dört ayaklı, gerçekten de son derece etkileyici, görkemli. İlk yapıldıktan sonra aslında yangın dolayısıyla biraz tahribata uğrasa da e, restorasyonla beraber eski görkemine ve ihtişamına kavuşmuş harika bir cami. Tabii ki Edirne'de aslında bakımda Selimiye'nin güzellik ve görkem anlamında biraz gölgesinde kalsa da özellikle Selçuklu mimarisini çok iyi şekilde yansıtan son derece güzel bir cami, özellikle turistlerin de yoğun ilgisini çekmeye devam ediyor. Tüm dünyayı kendine hayran bırakan Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye Camii'ndeyiz. Tuna Yollarda programında tarihi eserleri sizlerle paylaşıyoruz ama gerçekten de bugüne kadar böyle ihtişamlısı, böyle etkileyici ve büyüleyicisi açıkçası bize de denk gelmedi. Bu özel eseri tüm dünyanın hakkında konuşmaya devam etti bu özel eseri şimdi detaylıca izleyelim istiyorum.
Eski camiden etkilenerek hemen yanı başındaki tüm dünyanın konuştuğu ve etkilendiği Selimiye Camii ve Külliyesi ile devam ediyoruz gezimize. Dünya Miras Listesi'nde yer alan bin beş yüz altmış sekizde yapımına başlanan, bin beş yüz yetmiş beşte sonlanan dev eser, Mimar Sinan'ın ustalık eserim diye adlandırdığı çok önemli bir cami. Bir tepe üzerinde bulunan Selimiye'de daha önceki hiçbir camide ya da antik çağ mabedinde görülmemiş bir teknik kullanılmış. Daha önceki kubbeli yapılarda asıl kubbe kademeli yarım kubbelerin üzerinde yükselmesine rağmen Selimiye Camii kırk üç metrenin üzerindeki yüksekliği ile tek bir lebiyle örtülmüş. Sevgili izleyenler, üzümle ilgili aslında her şey burada çok meşhur. Hardaliye. Belki duymadınız. Ben de Edirne'ye gelmeden önce biraz araştırıp duymuştum. Kansızlığa iyi geliyor. E, son derece faydalı. Tabii kansızlığa iyi gelmesinin yanı, yanı sıra kanser engelleyici olduğu da söyleniyor. İçinde üzüm suyu var. Neden ismi hardaliye? Çünkü hardalla ilgili elbette e, mutlaka bir katkı var. Hardal tohumu var içinde, vişne yaprağı var, üzüm suyu var. Az sonra deneyeceğiz. yüzde yüz üzüm suyundan üretilmiş Edirne'ye özgü hardaliyeyi sevgili Ali Zenler ve Ali Kovali ile beraber deneyeceğiz. Bakalım gurmemiz, gurmemiz Ali Kovali bakalım neler söyleyecek.
Soğuktur suları bre Hasan, bir tas içilmez aman Hasan.
Açıkçası her gün olsa içmem belki ama lezzetli olduğu kesin. Sen ne diyorsun sonradan? Sonradan gurmelerin en son olduğunu.
Lezzetli. Mayoş bir tadı var. Güzel.
Bu mu yani?
Serinletici.
Yani çok beğenmemiş gibisin ama hemen bitirdin.
Susadım.
Sağ ol.
Lezzetli.
Sağ ol. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz efendim. Gezimize devam ediyoruz.
Hasan yardan geçilmez. At Martini
Kanuni Sultan Süleyman tarafından yaptırılmış olan bu köprü Kanuni Köprüsü olarak da biliniyor ancak halk arasında Saray Köprüsü olarak daha çok yaygın. altmış metre uzunluğunda dört gözlü, tabii ki bizi yine bu güzel nehirden koruyarak aslında onun üzerinden geçmemize vesile oluyor. Bu özel yapıyı tabii ki Mimar Sinan yapmış.
Hardaliye'yi denedik. Kanuni Köprüsü'nden de bir güzel geçtik. Mimar Sinan'ı bir kez daha yad ettikten sonra şimdi tarihi Kırkpınar'la övünme zamanı. dört bin beş yüz yıllık yağlı güreş inancı burada kendisini artık özgürlüğe bırakmış durumda. Kırkpınar'ın muhteşem çayırları ve Kırkpınar'ın o dev ağları ekranlarda. Trakya'da onlar her şeyin hakimi aslında. Ayçiçekleri tüm güzellikleriyle belki de bizi selamlıyorlar. Güneşe döndüler, bize dönmediler ama onların güzellikleri insanın içini ısıtmaya devam ediyor. Galatasaray T V'de Tuna Yollarda programında bu muhteşem manzarayla ardından Edirne'nin harika akşamüstüsüyle devam ediyoruz programa.
Sevdiğim iki gözüm ellere yar oldu baba. Kara tren aramıza kara duman ekti de göz göre göre yazık eyvah. Kara tren aramıza kara duman ekti de göz göre göre yazık eyvah. Buraları sevemedim gönül orada, yanıyorum tuz biber yarada. Deli gönül eremedi eyvah murada, ölüyorum tuz biber yarada.
Cenneti çiz deseler herhalde birçoğumuz aslında böyle bir güzelliği çizeriz. Kazlar, ördekler, e, tavuklar, horozlar ve dünya güzeli hayvanlar beraberinde yeşil ve mavinin buluştuğu bir yerdeyiz. Edirne gerçekten de bir cennet. Gördüğünüz gibi o cennetin en güzel varlıkları da e, buradalar. Tüm güzellikleriyle e, karşımızdalar. Biz onları seviyoruz, onlar bizi seviyor. Onlar bizi kokluyor, biz onlara dokunuyoruz. Gördüğünüz gibi bir anne ve yavrusu Midili. Muhteşem bir görüntü, süt emiyor.
Gözlerimin karesi kırmızılar oldu Buba. Mericin azgın suyu aramıza girdi de göz göre göre yazık ey oba. Mericin azgın suyu aramıza girdi de göz göre göre yazık ey oba. Buraları sevemedim gönül orada, yanıyorum toz biber yara.
Yerde var bir küçük parça.
Deli gönül eremedi eyvah burada, ölüyorum toz biber yara.
Abi yiyor. Vallahi yedi. Yedi. Bir şey olmaz değil mi? Edirne gezimize devam ediyoruz. Edirne'ye geldik geleli aslında hepimizin içerisinde bir huzur var ekip olarak. Neden? Arkamda gördüğünüz anıt aslında her şeyi çok net bir biçimde anlatıyor. Lozan anıtı. Şimdi genç bir kız figürü. Kız figürü, genç kız figürü özellikle zarafeti aslında bulunduğumuz yerin mükemmel tabiatını anlatıyor. Elindeki güvercin barışı simgeliyor. Hemen üzerinde durduğu çember bizlere birlik ve beraberliği simgeliyor. Diğer elinde tuttuğu belgeler ise Lozan Antlaşması'nı anlatıyor. Daha öncesinde Lozan'ın sonrasında bize dahil olmayan, sınırlarımız içerisinde olmayan bir yerde olduğumuzu hatırlatıyorum. Bu yüzden bu antlaşma özellikle bulunduğumuz bölgede çok daha önemli. Şimdi öyle bir tren istasyonu göreceğiz ki hikayenin geri kalanını kafanızda tamamlayabileceksiniz.
Derin uykulardan kaldırma beni, seviyorum diyerek.
Elimizde bir peçete var, arkamızda da bir dilek ağacı. Ne yapacağım belli. Tabii ki dilekler Allah'tan, dualar ona ama böyle bir ritüel varsa bizler de uyalım. Ne yazacağımı aslında tahmin edebilirsiniz ama yazalım, asalım. Seneye geldiğimizde inşallah yazdığım kupa ile beraber burada oluruz efendim.
Ayaş yollarında kervanın mı var? Beni öldürmeye fermanın mı var? Beni öldürmeye fermanın mı var? Ağlamaya, sızlamaya dermanın mı var? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni.
Seviyorum diyerek kandırma beni. Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni.
Edirne'de devam ediyoruz. Şimdi tarih dedik, Edirne'de her noktada kendisini hissettiriyor dedik. Onlardan bir tanesi aslında hem şanssızlıklar hem de sınır noktası olması. Görmüş olduğunuz tren istasyonunun kaderini önce olumsuz sonra bizim lehimize olumlu yönde değiştirdi. Karaağaç tren istasyonu bin dokuz yüz on dört yılında bitirilmesine rağmen aslında kullanıma açılamadı. Önce Birinci Dünya Savaşı sıkıntısı, ardından sınırımızın maalesef değiştirilmesi sonucu bir türlü istediğimiz şekilde kullanamadık. Ardından Lozan Antlaşması yapıldı ve tekrar sınır değiştirilerek görmüş olduğunuz tren kullanılmaya başlandı. Halihazırda hala e, beğeniye sunuluyor aslında. Hala yakışıklı ve aslında o tarihin e, bize vermiş olduğu güvenli duruşu da net bir biçimde sergiliyor diye düşünüyoruz. Şimdi e, makinistin bulunduğu bölgedeyiz. Sevgili Ali Zenler'i de şimdi buraya rica edeceğim çıkmasını. Bu güzel ve tarihi trenin tüm detaylarını da Tuna Yollarda da izleyin diye.
Kara tren ak tren, askerleri say tren. Benim yarim kırk beşli.
Bazı şeyler tarihle değişmiyor, eskimiyor. Şimdi detaylarıyla trenle karşınızdayız. Ee, Alman yapımı bir tren olduğunu, tren olduğunu görüyoruz. bin dokuz yüz altı yılında yapıldığında hemen orada görüyoruz. Yani yüz yıldan fazla süredir halihazırda burada duruyor. Kömürlü bir tren. E, tabii konduğu yerler, kömürün konduğu yerleri de burada görebiliyoruz. Hemen burada tarihin aslında gizli sayfaları, gizli noktaları var. Burada binlerce insan bu treni kullandı. E, şanssız bir tren olabilir. Uzun yıllar aslında istenilen sonucu elde edilememiş olabilir bu özellikle tren yolunda ama demir yolunda ama ardından her zaman olduğu gibi kazanan olmak bu trende de mümkün olmuş, bizi galip kılmış diyelim ve trenin detaylarını sizlere sunmaya devam edelim.
Bostanlarda aşlama, aşlamayı taşlama. Ben askere giderken ağlamaya başlama. Bostanlarda aşlama, aşlamayı taşlama. Ben askere giderken ağlamaya başlama. Mendilimin dört ucu, dört ucu da turuncu. Kurban olduğum yarim, askerlik vatan borcu.
Şu anda Edirne'ye mahsus bir başka şey deneyeceğiz. Tatlı, anladığım kadarıyla bir kurabiye. Edirne'ye mahsus değil mi bu?
Edirne'ye mahsus Osmanlılar'da e, padişahlara sunulan bir tatlı bu.
Nedir adı?
Bunda kallavi kurabiye efendim. Yağsız, tuzsuz, unsuz bir kurabiye. Bunu Edirne'de sadece bizim Arslanzade firmasında yapılıyor.
Nedir özelliği?
Pat- patentli bir ürünümüzdür efendim. Bunun içinde bal, safran ve Antep fıstığından oluşuyor. Yağ, unu, tuzu yok efendim.
Deneyebilir miyiz?
Tabii buyurun efendim.
Direkt böyle alıyor muyuz?
Al abi, hepsini al.
Harbiden süper Alan. Cidden on numara bir şey. Enerji verici.
Enerji verici.
Nedir? Özelliğini de söylemiş olalım.
Ee, özelliği işte Osmanlı'da e, savaşa giden askerlere e, sunuluyormuş. E, daha çok enerji, daha çok kuvvet olsun diye. Biz de işte Osmanlı doksan beş yıllık e, tarihi bir başkentlik yapmış Osmanlı'ya Edirne'mizde böyle bir ürünü tanıtmaktan, böyle bir ürünü yapmaktan çok mutluyuz yani.
Açıkçası bizler de çok beğendik efendim. Edirne gezimizi artık burada tamamlıyoruz sevgili izleyenler. Buradan yavaş yavaş İstanbul'a döneceğiz. Bu lezzeti de İstanbul'a götüreceğiz. Unutmayın, Edirne'ye geldiğinizde mutlaka kallavi kurabiyesi yiyin ve badem ezmesi, özel Edirne'ye mahsus badem ezmesinden de tadın. Artık bu özel lezzetleri yolumuza götürüyoruz efendim. Edirne'de mutlaka bunlarla buluşmanızı diliyoruz. Tekrar bir başka yolda, tekrar bir başka köyde, bir başka köy kahvesinde karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.
Sarı yorgan yüzlerim, üzerini düzlerim. Yarim gitti askere, ben yolunu gözlerim.